Bizim açımızdan kabul edilmeyecek gerekçelerle, aslında hukuk açısından, demokrasi açısından kabul edilmeyecek gerekçelerle hala gözaltında, tutuklu vaziyette cezaevinde bulunuyorlar. Bir siyasi rehinedirler bizim açımızdan. Bizim ileri gelen eş genel başkanlarımızın içeride tutulmasına yönelik gerekçeler üretilmeye çalışılıyor. Ama ne yaparsanız yapın, Figen Yüksekdağ'ın kitabından da bunu görüyoruz. Hapsedebilirsiniz, demir parmaklıklar arasına, taş duvarlar arkasına koyabilirsiniz ama yüreğimizdeki Selahattin Demirtaş gerek Figen Yüksekdağ bulundukları her yerde üretmeye devam ediyorlar. Figen Yüksekdağ'ın Yıkılacak Duvarlar kitabı da bunlardan biri. Burada bugün bunun imza gününü yapacağız. Amed Milletvekilimiz Sayın Semra Güzel aramızda ve SP yöneticilerinden Satiye Ok aramızda. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.